Söyleyeceklerim bu kadar, tamam. Fotoğraflarla ilgili söyleyecek. Bu ne? Bu ne? <laughs> Ay gerçekten. Her şeye şahit olmak güzel bir şey. Sen tanınıyorsun vloglarda.
Her videonda mutlusun. Bugün bir ağlayalım mı?
Ya Volkan ve Erdem'le birlikteyim. Aynı şehirde üniversite okumak da güzel bir şey.
Aynen.
Ya Semra, Merve, ben. Hoşça kal. Bap kimdir? Çok tatlı oldu böyle. Ben niye ağlıyorum ya?
Ya bu kadar mutlu olma ne olur.
Siyah bot. Her zamanki. Günaydın herkese. Yeniden merhabalar. <laughs> Hafiften Merve çıkıyor. Şimdi sabah sabah çıkmak istemeyebilir. Onu rahatsız etmek istemem. Günaydın herkese. Bugün günlerden Perşembe ve şu an saat on bire geliyor olabilir, bilmiyorum. Bir anda dedim ki vlog çekeyim. Vlog çekesim geldi. Böyle arkadaşlarımla eğlendiğim, güldüğümüz, güzel vakit geçirdiğimiz günler. Aynı zamanda işlerimizi de hallettiğimiz günler. Mesela Merve ders çalışıyor. Ben online derslere giriyorum falan. Gerçekten değişik bir süreçten geçiyoruz. Geçenlerde bir takipçim yorumlarda şöyle yazmış. ODTÜ'de okuyup İstanbul'da yaşıyorsun. Gerçekten normal süreçte başımıza gelmeyecek bir şey. <laughs> Teknik olarak baktığımız zaman İstanbul'da yaşarken ODTÜ'de okumak gerçekten ilginç geliyor kulağa. Her neyse, şimdi kahvaltı hazırlıyoruz Merve ile. Aslında bugün Merve'ye dedim ki ben sana kahvaltı hazırlayayım bugün. Sabah kalkıp duşa girdim. O da birazcık ders çalıştı. Ama Merve'nin menemeni meşhurmuş. Gel dedim, bize güzel bir menemen yap. O da şu anda menemen <laughs> hazırlıyor çok ciddi bir şekilde. Sonra bugün Semra'nın yeni iş yerine gideceğiz.
Stajyerken olan iş yeri. Yani işi yeni.
Aynen. Staj yapıyordu. Staj yaptığı yerde işe başlamış olacak. Biz de onu ziyaret edeceğiz. Onun yanına giderken böyle bir buket çiçek alalım ya da böyle güzel bir bitki alalım istiyoruz. Akşam yine uzun zamandır görüşmediğim ve çok sevdiğim bir arkadaşımla görüşeceğim falan filan. Bunların hepsini kayda almak istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Böyle uzun uzun kahvaltı yapacağız. Çünkü sabah dersim yok benim. Merve de biraz ders çalıştı. Bu arada ambulans sesleri, çünkü burası Hacettepe Üniversitesi'ne çok yakın. Hacettepe Üniversite Hastanesi'ne, değil mi?
Hastaneye.
Bu şekilde size Ankara manzarası göstereyim buradan. Bakın, güneşli bir Ankara sabahı. Son birkaç gündür bayağı karanlıktı hava. Ama bugün iyi bayağı. Güneşli güneşli, süper. Şu taraf Tunalı, Kızılay. Bu tarafa doğru Anadolu tarafları. Şuradan Anıtkabir'i görebilir misiniz acaba? Anıtkabir görünüyor buradan.
Atama karşı kahvaltı yapacağız birazdan. Şimdi size kahvaltımızı göstermek isterim. Burada menemen pişiyor. Burada patatesli bir şeyler yaptım ben. Böyle rendeleyip içine baharatlıyorsunuz. Muazzam güzel bir şey oluyor. Az yağlı ama çok da sağlıksız denemez. Burada menemenin yumurtası. Üstüne kaşar konacak. Merve'nin özel spesiyali. Çayımızı demledik. Bergamotlu. Daha ne olsun. <laughs> Niye söylesene? Niye söylüyorsun? Şarkı söylüyordu bir anda sustu kamerayı açtım diye.
Sesim güzel değil.
<laughs> Bu kanalda her şeye okey Merveciğim. Her şeye izin var.
Kaderimden yaralı.
<laughs> Hazırlandık ve birazdan dışarı çıkacağız. Ben de şu anda bugün yükleyeceğim videonun açıklamalarını hazırladım. İsmiydi, kapak fotoğrafıydı. Onlarla ilgileniyorum. Telefonumdan kapak fotoğrafını yapacağım onun. Ondan sonra çıkacağız. Merve de hazır olmak üzere şu an tuvalette dişini fırçalıyor, sesini duyuyorum. Semra'nın yani yeni iş yerini görmüş olacağız. Yeni odasını falan göreceğiz. Onun yanında bir kahve içeceğiz. Sonra yine eve geleceğiz. Çünkü benim Fransızca dersim var. Akşam da dışarı çıkacağım. Bir arkadaşımla görüşmeye. Bunlardan bahsettim mi? Video bu. Ben şimdi biraz bakınıyordum nasıl olmuş diye. İzlemediyseniz eğer şuradan <laughs> linkine ulaşabilirsiniz. Evden çıkış yapılıyor. Umarım çıkabileceğiz. İkimizin de işi bitmek bilmedi. Saat kaç oldu? Daha bir şeyler alalım dedik. Yani buket alacağız küçük bir. Bu arada böyle bu gömlekler çok moda. Bana hediye gelmişti. Sevgili arkadaşım almıştı. İçine böyle bir siyah üstyer gibi bir şey. Altına da siyah kot pantolon ve baget çantam. Her yere yanımda taşıyorum. İçine en önemli şeylerim sığıyor ve her şeyle aşırı şık oluyor. Süper bir şey. Ve de vazgeçilmezim halka küpelerim. Bakalım Merve ne giymiş bugün. Siyah bir pantolon, siyah bot. Her zamanki gibi çok şıksınız Merve. <laughs> Havasından da geçilmiyor. <laughs> Hemen maskemi takacağım ve ondan sonra metroya yetişeceğiz.
I'm the boy in your other phone, lighting up inside your drawer at home, all alone, pushing forty in the friend zone. We talk and then you walk away every day. Oh, you don't think twice about me. And maybe you're right to doubt me, but but if you give me just one.
Bir tane tesbih çiçeği olsun. Bir de bence şu sukulentlerden biri ya da iki tane olacaksa şu ve şunlardan biri.
Bak şu iki, şu ve şu taraftakilerden açık renkli olsun.
Ee, olur.
Koyu ve açık yapacaklar.
İki. Çok tatlı oldu böyle, benim içime sindi. Şu çok güzelmiş ya. Bunu ilk defa gördüm. Bu kenarlarından değişik değişik çıkmış.
Take a ride up to Malibu. I just wanna sit and look at you, look at you. What would it matter if your friends knew?
If your friends knew.
Çok tatlı oldu.
Evet.
Merhabalar.
Ne koyarsın?
<laughs>
Onu görmemişim.
Notumu kötü yapmışlar ama.
Aşkım elindeydi adamın ama çok güzel oldu.
Mürekkep Evet.
Umarım beğenirsin.
Çok beğendim, çok güzel. Değil mi?
Şöyle düştü.
Kim derdi ki bir gün en yakın arkadaşlarından birinin ofisini ziyaret edeceksin? Yani bu, bu elbet bir gün gelecekti ama bilmiyorum, dün gibi ilkokula, liseye falan başladık.
İnşallah darısı bana, Gizem'e, hepimize.
Bilmeyenler için. Merve benim ta ilkokuldan beri, Semra da ortaokuldan beri arkadaşım. O yüzden garip geliyor birazcık. Her şeye şahit olmak güzel bir şey. Aynı şehirde üniversite okumak da güzel bir şey.
Aynen öyle.
Semra bize kahve hazırlıyor. Bildiğin kızın odası var. Şu arkada mutfakta. C dedik. Şimdi de dönüyoruz. Biraz geç geldik. Çiçek bakalım falan filan derken geç kalmışız fark etmeden. Dersim var. Fransızca dersine gireceğim. Sokakta herkes bana bakıyor ama alıştım artık. Böyle yürüyor olmak çok garibime gidiyor. Maskeli olduğum için galiba artık garipsemiyorum bu durumu kendi açımdan. Daha doğrusu cesaret edebiliyorum. Eve geçelim, evde görüşürüz. Bay bay yap.
Tu viens le visiter. Sonra eğer yerleşim.
Şöyle şu
Ankara'da gün batımını izlemeyi çok özlemişim.
Back in town.
Ve gerçekten ne kadar güzel olduğunu birazcık unutmuşum.
Last time that we had spoke, you called me from a plane saying you were pretty far from home. Said I should find someone new. Well, I was spending all my time writing songs for you. Then I began to feel what I feared most. That's being all alone, never finding love this close. Hey, shorty, I've been thinking so deep these feels are sinking. Maybe we could rekindle this flame.
Kombin değişikliği yapıldı. Dışarı çıkılıyor. Gerçi kombin değişikliği bir sivit değiştirdim. Üstüme de bir ceket aldım. Erdem'i bekliyorum. Umarım gelirse yemek yemeye gideceğiz. Açlıktan ölmek üzereyim. Çok acıktım. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Merve de hazırlanıyor. O da başka bir yere gidecek. Bugün evde kimse kalmıyor. Herkesin başka bir planı var. Erdem. Yaklaşık kaç saat? Oo, saat on buçuk olmuş. sekiz, dokuz, on. üç saattir falan birlikteyiz. Yemek yedik. Çok sıkı sohbet ettik. Şu anda kahve içiyoruz ve ben daha yeni elime kamerayı alabiliyorum. Bu arkadaşı o kadar çok özlemişim ve sohbetini de aynı şekilde. Ama sana odaklamıyor, kahveye odaklıyor. <laughs> Kameralardan çekindi, hatırlıyor musun? Seninle bir videomuz vardı. Yine bir vlogda sen ODTÜ'ye olan nefretinden bahsediyordun.
Evet, sonra insanlar aşağıda bana şey yapmış.
<laughs> Linç mi etmişler?
ODTÜ'de okuyorsun, şey yapıyorsun.
Ay, hatırlamıyorum, olabilir. <laughs> Cidden çok kötülemişti ve bence hala da kötülüyor. <laughs> Kahve içiyoruz. Federal'e geldik. Kendisi kamerayı görünce biraz tırstı.
Burada GIF'leri nereden bulabiliyorum?
Gifler benim uzmanlık alanım. Yaptığımız derin sohbetleri takipçilerime de yapmanı istiyorum ama çok müzik var. Arabada giderken belki biraz darlarım.
Sohbetler, uykum var.
Bap Bap'tan bahsedebilirsin. Bap Bap kimdir ve neden vloglarda çıkamıyor?
Hiç sevmediğim bir arkadaşım. Hiç bize değer vermez. Hiç gelip bizimle görüşmez.
<laughs> Tamam, bu konuda benim açıklama yapmam gerekiyor bence. Umarım sesim duyuluyordur ve müzik sesinden telif yemem. Ay ben çok şişko çıkıyorum böyle, bir dakika. İkimizin çok yakın olduğu bir başka arkadaşımız daha var ama kendisi biz ne zaman buluşsak asla müsait olmuyor ve ben buralı değilim. Üçümüz de her zaman müsait olmuyoruz. O bizi her seferinde satıyor. İnanmalı mıyım? Emin değilim. Bu kaçıncı ekilmemiz? Olay bu yani. Söyleyeceklerim bu kadar. Senin söylemek istediğin bir şey var mı? <laughs> Gerildi gene. Daldım anılara.
Vlog kaçtı.
Vlog elden gitti. Ama düz yolu çekmek de ne kadar mantıklı bilemedim. C'yi çekerim biraz sonra.
I'm burning for you, but don't play me, I'm not faking. These walls once held, they're shaking. I need you now, I'm craving. Please tell me.
İlk kez araba sürerken videoya çekiliyorum.
Ay yok ben... Eve dönüş yolu başladı bizim. Ee, başlayalı <laughs> çok oldu.
Başladı.
Çaktırmasana ya. Şurada vlog çekmeye çalışıyorum. Ee, gerçekten çok fazla dedikodu yaptık. Of ne dedikodular yaptık. Ama hiçbirini bilemeyeceksiniz. Çok üzgünüm. <laughs> Bahsetsem de bence çok ilginizi çekecek konular olmayacak. O yüzden gerek yok böyle şeylere. Her neyse eve gidiyoruz. Erdem'e hoşça kalın diyoruz. Oy birliğiyle. Bay bay Erdem. Hoşça kal. Seni seviyoruz. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere senin için.
Teşekkür ederim.
Hoppa. Hoşça kal. Dikkatli sür. Hadi bay bay.
Öyle ama.
<laughs> Umarım duymuşsunuzdur Semra'nın harika sesini. Ev ahalisi bu durumda.
Evet. Ben bugün biraz depresif.
<laughs> Merve biraz depresif, Semra biraz yorgun ama mutlu. Ben aşırı mutlu. Bugün gerçekten ayrı bir mutluyum vlog çektiğim için. Gerçi mutlu olduğum için vlog çekiyorum bence. Sabah o enerjiyi aldım.
Sana bir şey diyeceğim. Her videonda mutlusun. Bugün bir ağlayalım mı?
<laughs>
Ben depresifim çünkü.
Yarın ben ağlarım. Ağlama bende. Buraları siliyorsun.
Ağlayacak birine ihtiyacım var.
Yo, silmeyeceğim. Yok öyle bir dünya. Ay şuraya bayılıyorum ya. Burada Merve'nin bu Instax'tan çıkan fotoğrafları. Çok istiyorum Instax'ım olsun.
Senin de orada bir tane var.
Ben de alacağım ya. Aynen bak şu var, şu var.
Fotoğrafım var.
Bak bu doğum günümden.
Ha evet.
Göstermek isterim. Şu doğum günümden bir poti. Şu aynen Mehmetler. Mehmet Yahya, Semra, Merve, ben.
Bak şu sağ üstte istersiz. Sağ üst.
Sonra dur bak şu var. Burada ayıcıkla. Bir de bu var. Hmm, çok tatlıyız. Başka yok muyum ya? Başka yok muyum gerçekten? Ha burada varım. Yılbaşı işte bu. Yılbaşından. Burada varım. <laughs> Yine bu sahilde şarap içtiğimiz gün.
<laughs> Ya hepsinde var mısın gene?
Aşkım aynen çoğunda varmışım ya. Söyleyeceklerim bu kadar. Erdem'le buluştuktan sonra birazcık depresif hale geldim. Yani depresif moda girdim aslında ama geri toparlandım. Üniversite hayatını özleyeceğimi fark ettim ve son sınıf olduğum için de birazcık üzüldüm. Üniversite yıllarını gerçekten özleyeceğim. Neredeyse bir yılımı online süreçte kaybettim. Normal üniversite süresinden fazla sürede bitirdiğim için üniversiteyi çok da üzülmeye hakkım olmayabilir. Öyle ev halisini çekmek istedim sadece. İyi geceler diliyorum size. Ee, bu videoyu kapatıp Merve'yle depresif moda geçiş yapacağım galiba.
Evet, bugün ağlayacağız. Bugün ağlayacağız.
Ben ağlamayacağım.
Ağlayacaksın artık.
Ben niye ağlıyorum ya?
Ya bu kadar mutlu olma ne olursun. Bugün ağlıyoruz.
Tamam, ben de her zaman mutlu değilim de bugün mutluyum. Sizi seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın ama video devam ediyor. Yarın görüşürüz.
Güneş geliyor yüzüme. Yeni bir günden günaydınlar. Nasıl günaydın demekti ben de bilmiyorum. Az önce Merve'yle kahvaltımızı yaptık. Sabah çok erken saatte uyanıyoruz. Alışmışım ben artık erken kalkmaya. Merve de muhtemelen ders çalışayım falan diye kalkıyor. Semra da yine erken kalkıp işe gidiyor. Klasik bir kahvaltı sonrası Türk kahvesi hazırlama. Kahvaltı sonrası üstüne bir Türk kahvesi içeceğiz. Bugün dışarı çıkar mıyım emin değilim. Arkadaşımın yazmasını bekliyorum. Bakalım durum ne gösterirse. Burada çok güneş var. Hadi şu kahveyi yapalım.
Tell me that you're down for this. You fell into my heart like a deep abyss. I can't begin to stress about the time we've missed since you've been gone. Baby, it's been too long.
Şimdi çevirdiğim an kala kalacaklar.
Ben hiç yok daha bile.
Sen tanınıyorsun vloglardan. En çok izlenen videolarımın bir tanesinde varsın. Şenlik videosu. <laughs> Evet, senden bahsediyorum.
Tanımıyorum.
Volkan ve Erdem'le birlikteyim ama hiç video çekmedim. Tamam, sakin olun size. <laughs> Çekmiyorum, tamam, sakin.
Çok zor çünkü. Biri arasa da gitsem. <laughs> Anne beni arar mısın baba?
Şaka bir yana gerçekten saçma sapan son çektiğim dakikalar ve üstünden birkaç gün geçti.
Hiç de mesaj gelmemiş ya.
Yarın da dönüyorum ve hala hiçbir şey çekmedim. <laughs> Çok gerildi.
Havalar da çok bozdu değil mi Erdem? Çok. <laughs>
Bu arkadaşlarla kahve içtik. Birazdan kalkarız herhalde. Çünkü benim Semra'lara yemek sözüm var. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Dünya barışı.
Mesela video çekmenin ne kadar zor olduğundan <laughs> bahsedebilirsiniz.
Gerçekten çok zor. Ben şu an çok gerginim.
Ha, senin orada biraz böyle alkol etkisiyle rahat olmuş olabilir.
Ben orada cool'dum. Onu evet, o gün çok fark etmemiştim. İşin ne kadar büyük olduğunu.
Ha. <laughs>
Bugün artık
O zaman takipçimiz azdı.
Evet.
Biz bizeydik ya.
tabii yani evet.
<laughs> Şimdi de biz bizeyiz. O kadar da genişlemedik, merak etme.
Çok geniş bir ailesiniz.
Tamam. Hoşça kal yapabilirsin. Şöyle bir bay bay. Evet.
Erdem sen de çıkar mısın?
Sığmıyor. Asla şu dolaba sığmıyor bu kız. Daha burada bir sürü bir şey var. Burada bir sürü bir şeyler var. Merve kışlıklarını çıkarıyor da şu anda bir Merve'ye bakayım istedim. Bugün gidiyorum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Çok alışmıştık. Gitmeni hiç istemiyorum.
Ben de biraz istemiyorum ama biraz da istiyorum. Bilmiyorum, kafalar karışık. Hı, vallahi oldu. Şu an kamerayı o kadar saçma bir yere koydum ki yani anlatamayacağım. Saçma sapan gereksiz yere duygulandım. Şu pencereyi kapatırsam daha sağlıklı bir ses ortamı yaratabileceğim galiba.
Ufak bir konum değişikliği. Bugün neredeyse on beşinci gün oldu Ankara'da. Ama bu gelişimde biraz daha Ankara'nın bendeki yerinin farklı olduğunu hissettim. Buradaki neredeyse bütün arkadaşlarımla görüşmeye çalıştım. Böyle birkaç arkadaşım dışında. O yüzden kendimi mutlu hissediyorum. Bir yanımda böyle hafif buruk, saçma sapan duygusal bir insan oluyorum ve bu yanımı geliştirmem gerekiyor. O kadar saçma şeylere duygulanıyorum ki duygusal kararlar veriyorum bazen ve çok doğru kararlar olmuyor maalesef. Bu çektiğim videoda da parça parça günlerden videolar var. Arkadaşlarımla görüştüğüm her anımı açıkçası kameraya alamadım. Ama vlog çekmek benim günlük hayatımı çok da zorlaştıran bir şey değil ya da çok vaktimi alan bir şey değil. Ama daha çok anın tadını çıkarmaya çalıştım. Ee, şöyle düşünüyorum. Eğer gerçekten İstanbul'da devam edecek olursam, ikinci dönem açılmama durumu falan olursa arada bir yine bu şekilde gelirim gibi geliyor. Şimdi annemler yolda, bahsettim mi hatırlamıyorum ve Ecem'e sürpriz yapacağız. Onu da bu videoda gösterip ondan sonra videoyu kapatırım. Biraz çakmış galiba. Annem dün bahsettim. Telefonla konuşurken geliyorsunuz değil mi demiş. Umarım anlamamıştır. Ecem'e böyle güzel bir sürpriz yapmış oluruz. Şimdi edit yapacağım. Bundan önceki videoyu editleyeceğim. O videoyu da izlemediyseniz eğer şuradan izleyebilirsiniz. Umarım doğru yeri gösteriyorumdur. Bugün gerçekten değişik bir ruh halindeyim. Onu söyleyebilirim. Daha doğrusu bu aralar değişik bir ruh halindeyim. İleride bir sohbet videosu çekmek istiyorum sizinle. Hatta belki soru cevap yapabiliriz. Edite döneyim. Annemler gelmeden en azından bir kısmını editlemek istiyorum. Çünkü öyle olmazsa bütün akşam editle uğraşmam gerekecek. Kahvemizi aldık. Annemle babam geldiler. Şu an umursamaz davranıyorlar <laughs> ikisi de.
Çektiğini bilmiyordum ben.
<laughs> Evet, arkama bakar mısınız?
Kameraya sen konuşuyorsun sandım.
İnanılmaz dolu. Kahve aldık. Benzin almaya Shell'e uğradık. Kahve dünyası varmış. Hemen kahvemizi aldık. Yola devam ediyoruz. Ne söylemem gerektiğini bilemedim şu an. Ama arka taraf gerçekten inanılmaz. Anneannemlerin küçük bir bahçesi var. Babam oraya tüm ağaçları ekmişti. Onun bütün meyvelerinden getirmiş. O yüzden bir miktar mutluyum. Nar yiyeceğim. Benim en sevdiğim, en sevdiğim değil, en sevdiğim ikinci meyve diyebiliriz. Neden baktın anne?
This feeling for you, girl, I can't dismiss your touch and your subtle kiss. I need, girl, please, hey, tell me that you're down for this.
Ve evimize geldik. Yolda gelirken Ecem birkaç defa annemi aradı ve çorba tarifi istedi. Yağmur yağıyordu. O yüzden bence anladı. Şimdi ben önden gideceğim. Ama kesin anladı. Şu valizimi bir alayım önce. <laughs> Vlog çekiyorum.
Aşırı kirliyim. Vallahi çok kirliyim.
Ya neden? Home sweet home diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. Şu manzarayı özledim diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. Ecem bana çorba yapmış. Yıkılıyor.
Tabii ne sandın?
Kim o?
Annem bilmiyor.
Aç bir aç.
Delik kafalı ben açmam. Biliyordum. Biliyordum.
Ama ben demiştim.
Alo.
Çünkü dedim ki hayırdır dedim, siz gelecek misiniz dedim.
Geldik biz şimdi.
Demişsin evet, annem anlattı. Saniyeler önce Ecem Hanım'ın annemleri görünce ağlamasını ve o ağlayınca da diğer kalan üç kişiyi ağlatmasını izlediniz. Böyle ponçik, minnoş, fazlasıyla duygusal bir aile. <laughs> Bu hiç iyi bir şey değil bence. Eşyaları almaya gidiyorlar. Sanırım benim de gitmem gerekiyor. Birazcık duygusal anlar yaşandı gerçekten. Ben geleyim mi?
Şunları yerleştir o zaman.
İyi tamam o zaman. Beklesin dediler. Ben her zaman bekleyen tarafım. Bana mutfak hazırlama görevi verildi. Ay elimi bile yıkamadım. Gideyim bir elimi yıkayayım. Değişik bir sürpriz oldu. Annemle Ecem hüngür hüngür ağladı diyebiliriz. Tatlıydı bence. Neyse şimdi elimi yıkayıp yemeği hazırlayayım. Çünkü ben de çok acıktım. Çok acıktım.